Oh, dikkat et. Bir şeyin yok ya, iyi misin? Gel otur. Bileğin nasıl? Burkulmadı değil mi? Ah! Sen o kızsın. Kampta çarpışmıştık.
Bu arada hoş kızmış Akshara. Ne? Neden öyle bakıyorsun? Hatırla, geçen gün cüzdanını bana bırakmıştın. Fotoğrafını orada görmüştüm. Lafını etmişken kim artık cüzdanda fotoğraf saklıyor ki? Demek istediğim, herkes fotoğrafları telefonlarına duvar kağıdı yapıyor. Çok demodesi.
Ben demode olmaktan memnunum. Ve lütfen Akshara'dan bahsetme. Ondan ve ailesinden uzak dursan iyi olur, anladın mı?
Bileğin burkulduysa hemen bir hastaneye gidebiliriz ya da ambulans çağırabiliriz.
Hayır hayır.
Evim de buraya çok yakın.
Ben iyiyim. Endişeye gerek yok. Teşekkür ederim.
Bundan emin misin? İyi görünmüyorsun çünkü.
Hafif bir ağrı var ama iyiyim. Ah, sakıncası yoksa evine gidebilir miyiz? Biraz uzansam iyi gelir çünkü. Doğrusu ben yalnız yaşıyorum da tek başına idare edebileceğimi sanmıyorum.
Tabii ki gideriz.
Emin misin?
Evet elbette, gel.
Teşekkür ederim.
Yavaş. Dikkat et.
Bahçede yetiştirdiğim bu domatesler harika yenge.
Değil mi ama? Bunlardan turşu da kuracağım.
Yenge, turşu kuracaksan bol acılı olsun lütfen.
Ha. Sen nasıl istersen, acıyı çok sevdiğini biliyorum.
Vay vay vay. Ne kadar önemli şeyler konuşuyorsunuz. Çeri domatesler, acı turşu, bol kaya tuzu kullanmayı unutma bence. Çeri domateslerde böyle çok daha iyi sonuç alacağından emin olabilirsin. Hatta MasterChef'te bile yarışabilirsin. Böylece çeri domates turşusu tarifini bütün Hindistan'la paylaşmış olursun. Arada biraz beni de düşün ama. Beni ve Birla Hastanesi'ni. Tek derdimiz senin domates turşun değil çünkü. İşler yolunda gitmiyor. Her hasta Abhimanyu tarafından tedavi edilmek istiyor. Sadece Abhimanyu tarafından ama Doktor Abhimanyu kayıp. Babasının hastanesini yüzüstü bırakıp gitti. Bütün ailemizi yüzüstü bıraktı. Beni küçük düşürmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Bana düşman gibi davranıyor. Buna bir çözüm bulamazsak bu durumda hastaneyi kapatmak zorunda kalabiliriz. Bak, bu konuda bir şeyler yapmalısın. Oğlunla konuşmak zorundasın. Bugün konuş onunla. Hastaneye geri dönmesi gerektiğini söyle. Hemen şimdi.
O burada ne arıyor? Hey!
Çok özür dilerim. Kazayla oldu efendim.
Tamam, sorun değil.
Kayrav abi, babaanne, bu Anişa. Anişa bu benim abim Kayrav. Bu Vanş, bu amcam, bu ninem, bu da babaannem.
Merhaba.
Gel. Babaanne, bu Anişa ile ikinci karşılaşmam aslında. Onu ilk kez tıp kampında görmüştüm. O gün orada çarpışmıştık. Bugün yolda bir kere daha oldu. O yalnız yaşıyor, o yüzden ben de onu buraya getirdim.
Ha, elbette hiç sorun değil. Gel. Bu taraftan. Burada okuyor musun Anişa, yoksa başka bir şey için mi buradasın?
Hayır teyze. Biri için buradayım sadece. Açıkçası sevdiğim bir adam var. Onun için buradayım. Ailesinin beni kabul etmeyeceğini söyleyip benden ayrılmış biri. Erkekler sizce de tuhaf değil mi? Başta sizi sevdiklerini söylüyorlar. Sıra bir sonraki adıma gelince ailelerinin razı olmayacağını söylüyorlar. Bu haksızlık.
Gel canım. Gel.
Abhimanyu'nun telefonu neden kapalı? Acilen beni ara.
Seni yine zor bir durumda bıraktı, öyle değil mi?
Dinle oğlum. Birla hastanesine mi yoksa kampa mı gitmen gerek bunu bilmiyorum. Ben sadece oğlumun bir doktor olduğunu biliyorum. Ve de hastalarının onun için her şeyden önemli olduğunu. Nasıldır bilirsin oğlum. İnsanlar için anneler ve doktorlar en değerli varlıklardır. Demek istediğim insanlar doktorlara bu kadar güvenir. Ve senin gibi çok fazla doktor yok oğlum, biliyorsun. Ve sen hastalarının güvenini çok genç yaşta elde ettin oğlum.
Ama ben Birla Hastanesi'ne geri dönmek istemiyorum.
O zaman dönme. Ben seni istemediğin hiçbir şey yapmaya zorlamıyorum ki. Ama senin bu kavgan babanla oğlum. Bunu da unutma. Hastalarını ne diye mağdur ediyorsun? Onların bunda suçu nedir?
O inatçı ama sen de az değilsin. Ettiğin yemine ne oldu? Doktorluk yeminine. Unuttun mu? İnadın bundan daha mı önemli yoksa? Ben seni bir şeye zorlamıyorum oğlum. Sana neyi yapıp neyi yapmaman gerektiğini de söylemem. Sadece hastalarını unutmaman gerek diyorum. Her biri şu anda hastanede seni bekliyor oğlum.
Zerdeçallı kabak çorbası ağrılarına çok iyi gelecektir.
Teşekkür ederim Akshara. Aa, benim lavaboya gitmem lazım.
Gel ben seni götüreyim.
Hayır hayır gerek yok. Ben kendim giderim.
Sen bilirsin.
Ne tarafta?
Şey, ileride solda.
Tamam, sağ ol.
Akşu canım. Birine yardım etmeye çalışmak iyi bir şeydir. Ama bir yabancıyı böyle eve getirmek...
Evet Akşu, bunu ben de tuhaf buldum.
Babaanne, nine, biliyorum. Önce ben de tereddüt ettim ama sonra neden olmasın dedim. Birine yardım etmem gerekiyorsa bunu yapmalıyım dedim. Hem bunda endişe edecek bir şey yok. Yüce Tanrı bizimle. O iyi insanları her zaman korur.
Affedersin. Lavabo burada sanıyordum.
Ne yapıyorsun? Evimde ne işin var senin? Gel benimle. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.